Sonuçta savaş ya da değil, insanları öldürüyorsunuz. Yani üniforma giyiyor olmanız bunu haklı göstermiyor maalesef.
İnsanları mı öldürüyoruz? Delirdin mi sen be? Kundaktaki bebekleri öldüren adamlara sen insan mı diyorsun?
Sadece onları bu hale getiren bir sistem var diyorum.
Hangi sistemmiş o?
Kimlik. Esas sorun bu bence. Kimliği olmayan insanlara otomatik silah verince onlara kimlik de vermiş oluyorsun. Adamın geleceğe dair umudu yok. İşi yok. Ve öfkeli. Yani silaha sarılmasını anlayabiliyorum. Evet, hak vermiyorum. Ama anlayabiliyorum.
Ve işte buna da empati deniyor.
Demek empati deniyor. Daha bir hafta olmadı. Nişanlım defnedeli. Buna ne deniyor? AVM saldırısına. Daha çok gencim evet. Dünyanın en tecrübeli insanı da değilim tamam. Ama ben tam 6 yıldır buradayım. Buralardayım. 5 kuruş parası olmayan, geleceğe dair hiçbir umudu olmayan bir sürü insanla tanıştım. Hiçbirinin aklına eline silah alıp AVM'de insanları taramak gelmedi. Bakın hanımefendi, kimse savaşmaktan hoşlanmaz. Ama biri benim toprağımda, benim bayrağımı indirmeye kalkarsa mezarını kendi kazsın.
Sizin için her şey bu kadar basit değil mi?
Evet, her şey bu kadar basit. Size iyi geceler.
Ne oldu şimdi? Nereye gidiyorsun?
Siz empati yapmaya devam edin, ben gidip silahımı temizleyeceğim.
Empatiymiş.
Selamünaleyküm.
Alışveriş için anlaştılar. Sadece füze de değil, tank savar roketi de alacak.
Tutar mısın?
Dur! Ne yapıyorsun?
Alıyorum.
Vurabilecek misin? Iskalarsan işin biter, evine gidersin.
Iskalamam komutanım.
Oralar kumludur asker. 5 saniyen var. 5, 4, 3 el ateş edeceksin. 3. 100 metreden bir tane bile tutmamış. Değil mi?
100 metre mi? Ben 200 attım komutanım.
See me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty.
Pardon.
Sigaranızı yakmak istedim.
Sigara içmiyorum farkındaysanız.
Bence çok mantıklı bir karar. Sizin gibi güzel bir bayanın cildini sigarayla mahvetmesi çok saçma olurdu. Sizi nereden tanıyorum? Televizyonda. Top model falan mısınız?
Kadınlara hep böyle ucuz numaralarla mı yaklaşırsınız?
Benim bir kabahatim yok hanımefendi. Euro yükselince benim numaralar kendiliğinden ucuzladı.
Türk müsünüz?
Hamdolsun. Adım Levent. İnşaat şirketim var. 3 günlüğüne geldim buraya. Peki ya siz?
Veronica. Halkla ilişkiler uzmanıyım.
Hangi halklarla ilişkilerde uzmansınız Veronica Hanım?
Nasıl yani Levent Bey?
Bir şeyler içer miyiz?
Bakıyorum çok hızlısınız.
Hayat kısa. Her anın tadını çıkartmak yaşam felsefemdir.
Kusura bakmayın, benim kalkmam lazım.
Umarım sizi rahatsız etmedim.
Yani sizi o kadar ciddiye almadım. Merak etmeyin.
En sevdiğim model bu işte. Zor kadınım tripleri. Biz Türk askeriyiz. Biz zaten zoru başarıyoruz. Bana imkansızlıklarla gel artist.